Merhaba sayın izleyicilerimiz, ben Cemal Çuhadar. Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Şimdi haberlerimize başlıyoruz. Kale Ar-Ge firması tarafından geliştirme faaliyetleri devam eden Türkiye'nin ilk yerli ve milli turbojet motoru KTJ 3200 bir testi daha başarıyla tamamladı. Edinilen bilgiye göre, yine Kale Ar-Ge firması tarafından geliştirilen irtifa test sistemi kullanılarak icra edilen test esnasında KTJ 3200 deniz seviyesinde başarıyla tam hızda 0.8 ila 0.9 Mach hızında çalıştırıldı. Bu testin, özellikle SOM seyir füzenin deniz varyantları olan SOM C1 ve SOM C2 ile Atmaca gemisavar füzesi için yüksek öneme haiz olduğu tahmin ediliyor. Test faaliyeti ile ilgili olarak Kale Ar-Ge Genel Müdürü Cüneyt Kenger tarafından yapılan açıklamada, bu hafta yaptığımız birçok testten biriydi. Bunu gerçekleştirmek için eşi görülmemiş bir azimle çalışan kahraman ekibime teşekkür etmek istiyorum. Bu büyük ekip sayesinde geliştirme programını tamamlamaya çok yakınız ifadelerine yer verildi. Kale Ar-Ge firması tarafından geliştirilen KTJ 3200 turbojet motor sisteminin ilk etapta milli seyir füzeleri olan SOM-A, SOM B1, SOM B2, SOM C1, SOM C2 ve SOM J ile milli gemisavar füzeleri olan Atmaca Blok 1 ve Atmaca Blok 2'de kullanılması planlanıyor. KTJ 3200 sayesinde Türkiye'nin bu alanda Fransa'ya olan bağımlılığı sona erecek.
Hava araçlarında, insansız platformlarda, hedef dronlarında, hedef uçaklarında gibi, hatta biraz daha geniş bakılabilir konuya. İşte APU dediğimiz Auxiliary Power Unit nedir? İşte destek güç ünitesi diyelim. Bu uçakların motorlarını çalıştırma kısmında kullanılan APU'larda kullanılabilir gibi böyle farklı yerlerde de kullanım alanı bulunabilecek bir cihazdan, bir birimden bahsediyoruz. Şu ana kadar bize yansıyan herhangi bir negatif gelişme yok. Biz işimize aynen devam ediyoruz. İşte burası Kale Havacılık olarak, bu fabrika olarak uçağın özellikle kokpit bölgesinde, ön bölgesi dediğimiz bölgede çok ciddi sayıda parçamız var. Büyük parçalar bunlar hepsi ve kompleks parçalar. Onların imalatı devam ediyor. Siparişlerimiz devam ediyor. 5 senelik siparişimiz var birçok parça grubunda. Onlarda çalışmaya devam ediyoruz zaten. Teslimatlarını devam ediyoruz. İzmir'de de yine işte o uçağın motorunu geliştiren firma olan Pratt & Whitney ile zaten firmayla ortaklığımız var. Kale Pratt & Whitney olarak. Orada da yine motorunun ciddi parçaları parça üretimi söz konusu. Onlar da aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla şu ana kadar bize yansımış negatif bir şey yok. Bunun aslında doğal pazarları bizim açımızdan belli. Yani burası açıkçası Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri. Yani bu her ikisiyle de hani açıkçası biz bundan sonraki dönemde hani buradaki füze üreticileriyle bu motoru sağlamak adına sadece füzeleri diye bakmayın, aslında birçok alanda dediğim gibi kullanılabilir. Bu motorun artık bundan sonra pazarlaması için tabii sahaya çıkacağız ama bugüne kadar yani varımızı yoğumuzu dediğim gibi geliştirmeye ayırmış vaziyetteydik. Savunma havacılık sanayinde son şeyimizi biraz evvel söyledim. Milli yerli projeler, çok uluslu projeler, işte Boeing, Lockheed Martin vesaire gibi şirkette yaptığımız işler. Üçüncüsü de açıkçası biz hep elimizden geldiği kadar bizim sadece kendi, yani kendine Müslüman diyeyim olmamaya çalışıp elimizden geldiği kadar Türkiye'de teknoloji geliştirmeye çalışan, Türkiye'de savunma havacılık sanayinde bir şeyler yapmaya çalışan firmalara bir küvezlik vazifesi de yaptık bugüne kadar.
Muhteşem sistem devrede. Ana yakıt kran devrede. Ateşlendi.
İnna fetahna leke fethan mubina ve yensuraka Allahu nasran aziza. Doğrusu biz sana apaçık bir fethi ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Estaizu billah. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lemne in kuntum müminin.